Beni. Ne çekiyorsun?
Neden kaçtın polisten?
Kapat lan şunu.
İşte e, aranan şahsı duydum. İşte olayı haberleştirmek için gittiğim sırada e, polis ekipleri şahsı aldılar. E, şahsı araca bindirmeye götürürlerken işte sol tarafımdan gelen tanımadığım bir şahıs e, koluma tekme atarak e, kolumu zedeledi ve e, alınan şahıs da göğsüme tekme atarak e, nefesimi kesti. Birkaç saniye nefessiz kaldım. Daha sonra çekmek için gene ayağa kalktığımda hani takatım yoktu, çekemedim. Daha sonra hastaneye gidip D A P raporu aldım. Ee, hastaneye gittiğim sırada işte D A P raporu almak için kolumda ödem oluştuğunu ve şiştiğini söyledi doktor. Daha sonra da işte göğsüme vuran şahısı da işte kaburgamı çatlattığını öğrendik filmde. Karakola giderek kendilerinden şikayetçi de bulunduk.
Ayıbın sonu ayıp olur. Olga. Sen daha iyi biliyorsun.
Yalan söylüyor ya. T C M C M hatırlamıyorum diyor ya.
Abi vallahi hatırlamıyorum.
Hatırlıyor musun, hatırlamıyor musun?
Neyi? Hatırlamıyorum abi, gözünü seveyim. Neyi anlatayım ben size? Gel. Ben orada... Tamam abi. Tamam abi, hatırlatın. Vallahi.
Tamam bekle şurada. Tamam hadi.
Tamam abi.
Benim adım Onur deyince seni bırakıp gönderirsin.
Hayır abi,
Kimlik yok, T C hatırlamıyorum. T C hatırlamıyor insan mı kaldı?
T C ben vereyim, vereyim.
Kimlik tespiti için şeydi ya.
Sıkmam abi, vallahi ne sıkayım ben kendime. Abi ne çekiyorsun?
Necip oğlum.